Tamam. Evet. Çekiyor musun bizi?
Kameralara alışıksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlısı olsun bakalım. Yunus Bey, mesajın var mı?
YouTube bir şey Nasıl hocam?
Mesajın var mı? Bak çekiyor, izliyorlar.
Burada dostane bir maç yapıyoruz.
Dostane maç. Maksat muhabbet.
Maç,
Şükür. Kaza bela vermesin Rabbim.
Hem vücudu dinlendirmek amacıyla.
Bismillah. Aynen.
Ama ya iyi bomba. Tek tek Yunus Bey, tek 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 Yunus Bey, tek. Hayır, hayır. Hadi. Tek de orada.
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum yapmayın.
Pardon, özür dilerim.
Tek. Sağ, sağ, tek. Tek. Bak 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 bak. Daha sağlam, daha sağlam.
Ercan Bey. Oğlum, oğlum, tamam. Oğlum.
İşte bu. Gol servisi bizde.
Ya yapma.
Ercan Bey.
Hadi ne yapıyorsun? Ne?
Bekletme. Hadi hadi hadi.
Tek tek. Bravo.
Çekiyor da aşağıya düşmüş ya. Aşağıya eğilmiş. Bizim top değil mi? Evet Yunus Bey. <laughs> Düşüncelerinizi alalım.
Evet, güzel bir maç oldu.
Bu akşam.
Dostluğun kazandığını düşünüyorum. Gerçekten iki takım da elinden gelen bütün mücadeleyi sonuna kadar ortaya koydu. Dostça bir maç dediğimiz gibi.
Zaten amacımız spor yapmak yani. Bir kazanmak veyahut da kaybetmek yerine.
Kesinlikle amacımız spordu. İşin vermiş olduğu yoğunluğun stresini burada atmış oldu. Herkese teşekkür ediyoruz.
Mutalip Hocam, siz ne düşünüyorsunuz bu akşam için? Biraz karanlık oldu böyle. Siz öyle.
Ya biraz ara verdik ama ona rağmen güzel oldu.
Evet hocam. Eğlenceli oldu. Bir terimizi attık.
Eğlenceli oldu.
Köpek ağzım ayrıca.
Ter attık. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
İnşallah yeni maçlarda görüşmek üzere.
İnşallah. Her salı 8-9.
Hocam
Her salı.
Tamam hocam.
Aynı takım gelsin.
Ahmet. Şimdi gruba da yazacağım.
Ahmet Hoca dedi.
Ona göre. Muhammed hocam.
Her salı oynuyoruz.
Anket açmaya ben
Ayağınıza sağlık.
Evet.
gelmiyorum der yerine.
Kesinlikle.
Muhammed Hocam, bak Artvin'den geldiniz buraya.
Hocam.
Bu hafta nasıl geçti?
Evet, hayatımın ilk defa. 3 gol, kaç asist?
Bir galibiyet aldı. O da Ali Hoca yok ya.
3 gol 2 at.
Ali Hoca olmayınca dengesiz takım kurdu.
Ve şunu da söyleyeyim.
Evet hocam.
Kerim Bey,
Evet.
yarın 2 gün sonra doğum günüm.
Öyle mi?
Muhtemelen bu doğum gününe bir hediye.
Bu da onun hediyesi.
İyi bakalım hocam. Yeni yaşınızda sağlık diliyoruz inşallah.
Hayırlısı, sağlık olsun. Amin hepimize.
Ali hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Evet.
Formalar ne yapıyor?
Yenince var ya ne güzel tebrik ediyorsun ha.
Evet. Ali Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu maç için?
Evet, gerçekten çok güzel bir maç oldu.
Evet.
Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Devamını da bekleriz yani yine arkadaşlarla.
Siz de bize bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selametle.
Hocam hadi iyi akşamlar.
Cümleden hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Çarşıya gelen var mı?
Evet, tabii.
Eyvallah. Kerim abi de benden.
Hocam
Hayırlı akşamlar müdürüm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet Kerim Bey. Bu akşamki müsabakayı değerlendirmek isterseniz nasıl bir yorumda bulunmak istersiniz?
Evet Yunus Bey. Yunus Bey, öncelikle bu fırsatı organizasyonu sağladığınız için hepinize teşekkür ederim ayrıca. Çünkü hepimiz için bir etkinlik oluyor. Sizin için de diğer arkadaşlar için.
Kesinlikle.
Takım arkadaşlar için. Ama biraz ara verdik galiba. Havalar malum, hava şartları, soğuk, yağmur. Bu akşam eğlenceli oldu. Çok şükür sakatlanma falan olmadı.
Elhamdülillah.
İnşallah önümüzdeki maçlarda böyle şey bir şekilde, sağlıklı bir şekilde düzenli bunu şey haline getiririz. Böyle düzenli bir sistem haline getirip devam ederiz inşallah.
Evet.
Tekrar teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ederiz Kerim Bey. Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Güle güle.
Evet Kadem Bey. Ferhat Bey'le mi gidiyoruz?
Ha,
Ferhat o tarafa gidiyor. Atar mısın Ferhat?
atarım mı?
Ha, gidelim.
Ben de atarım olmadı.
Kadem Bey'le de bir röportaj yap.
Ayağını çekmiyor. Evet Kadem Bey.
Temennisini söyle. Temennisini.
Evet,
Maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
maç çok güzel geçti. Kardeşçe geçti. Yani ya heyecan ve mutluluk duyduk bugün burada oynamakta.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Her hafta inşallah düzenli bir hale gelir.
Evet.
Biz de bu mutluluğu tekrardan yaşarız. Siz de çok iyiydiniz Yunus Bey.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Herkes iyiydi. Sadece tek sıkıntı Kerim Bey'in enteresan <laughs> hareketleri varsa.
Kesinlikle.
Yani her şeyin takımın bir delisi vardır diyeceğim ama yani şeyinizde şey yaparak ben de biraz onu o rolü büründüm.
Şimdi estağfurullah Kerim Bey. Siz şunu görüyoruz sizde.
Evet.
Siz doğal olarak bir oyun sergiliyorsunuz.
Eyvallah.
Bu doğallığın da bazen yansıması,
Teşekkür ederiz.
Yanlış.
bazen hani taktik, teknik, disiplin deriz ya, bunun dışına çıkma oluyor tabii. Bu da işin doğası.
Tabii tabii. O da gayri ihtiyari oluyor. Burada maksat.
Bizler sonuçta profesyonel futbolcular değiliz.
Bravo, eyvallah. Teşekkür ederim.
Amacımız burada eğlenmek.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bizler bugün burada eğlendik, mutlu olduk, oyunumuzu oynadık. İnşallah şimdi gidip akşam rahat rahat uyuyacağız.
İnşallah önümüzdeki maçlarda biraz daha deneyim sahibi olup birbirimizi de tanıyıp, eğer performanslarımızı, eforlarımızı tanıyıp ondan sonra herhalde taşlar yerine oturacaktır diye düşünüyorum.
Evet, peki. Teşekkür ederiz Kerim Bey.
Evet, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Güle güle, hayırlı akşamlar.